Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu namaz kılan kişinin başkasına cevap vermesi. Yani bir insan namazdayken başka birisi eve geldi, kapı çaldı veya eve giriyor, girebilir miyim falan gibi o namazdaki adam cevap verebilir mi veya nasıl cevap verilir, buna bakacağız. Ve an Ali'in radıyallahu anhu kal kâne li min Resulullah min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem medhalani medhalun bil-leyl ve medhalun bin-nehar. Fekuntu iza eteytuhu ve huve yusallim yetenahnahu li. Ravahu Nesai ve İbn Mace. Hazreti Ali Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam tarafından bana iki kabul saati tahsis etmişti. Yani ben günde iki sefer onu ziyaret edebilirdim. Biri gece, diğeri gündüz saatiydi. <clears throat> O saatlerde yanına gittiğim zaman diyor, evet o da namaz kılıyorsam bana öksürürdü. Yani ben giderdim, kapı çalardım. Girebilir miyim? O da <clears throat> derdi. Yani namazdaki yani izin buydu. Ve an, yani ben namazdayım diyordu ha. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhu anhuma kal kultu li Bilal keyfe ra'eyten nebiye sallallahu aleyhi ve sellem yaruddu aleyhim hine kanu yusellimuna aleyhi ve huve yusallim kal yekul hakeza ve basata keffeyhi. Ahraca Ebu Davud ve Tirmizi ve Selam. Evet, İbn Ömer Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Diyor ki Bilal'a dedim ki Efendimiz namaz kılarken kendisine selam verdikleri zaman Hazreti Peygamber selam yani onlara nasıl cevap veriyordu? Gördün mü? Sordum diyor. O da şöyle bana dedi. Yani Peygamber şöyle yapıyordu diyerek avuçlarını yayarak açtı bu şekilde. Evet. Bu iki hadisten çıkan hükümler. Hazreti Ali Allah ondan razı olsun hadisine göre içeri girecek olan kişiyi kişiye izin vermek veya birini uyarmak gibi ihtiyaç duyulan bir durumda namazdayken öksürmek caizdir. Ya, ya izin vermek veya evet yani girebilir miyim eve? Yani bu caizdir namazda öksürmek. Kur'an okurken sesin düzgün çıkması için öksürmek ise evleviyetle caiz olur ki İmam Ahmet'ten gelen bir rivayet onun bu görüşte olduğunu göstermektedir Kur'an. Malikiler de tercih edilen görüş de budur. Çok veya Çok veya oyun yapmak için olmadığı sürece, yani çok veya oyun yapmak için yani yapmadığı sürece öksürmek namazı bozmaz. Ama çok öksürürse, adaba adeta oyun yaparsa o zaman namaz fasit olur. Ancak diyor ki hasır ifade eden tesbih erkekler içindir. Başka hadiste demiştik ya, Subhanallah, Allahu Ekber, Kur'an'dan bir ayet okumak erkekler içindir demiştim. Hadisi bununla çelişmektedir. Neden? Çoğunluğun görüşüne göre eğer öksürmekle ah gibi iki harf ağızdan çıkarsam namazda olur, fasit olur, batıl olur. Bu konudaki görüşlerin en düzgünü tafsilata girmektir. Şöyle ki, eğer namaz kılan kişi sesini düzeltmek için zorunlu olarak, yani adamın boğazın ses, yani Fatiha okuyamıyor, boğazı tıkılmış, ha o sesini iyi çıkmak için eğer öksürürse böyle yapmak namazla namazdan sayılır. Aksi halde eğer güzel okumak için değil de, aksi halde ağzından iki harf çıkacak şekilde öksürmek namazı elbette bozar. Hanefiler bu görüşü benimsemişlerdir. İbn Ömer'in Hazreti Bilal'dan nakledilmiş, nakledilmiş olduğu hadis, hadise göre namaz kılan kişi kendisine selam verene mukabelede bulunmak için avucunu ne yapardı? Yayarak açar ve avuç içi aşağıya aşağıya dışı yukarıya bu şekilde gelecek şekilde elle işaret eder. Üç müçtehit imamları ise ve Hanefi imamlarının bir kısmı bu görüşü kabul etmişler. Diğer Hanefi imamlarına göre ise bu şekilde selam almak mekruh olmakla beraber namaz bozulmaz. Mekruhtur ama namaz bozulmaz. Çünkü namazın zikir, Kur'an okumak, yani Subhanallah, Allahu Ekber veya Kur'an okumak amellerden ibaret olduğu. Bu aynı zamanda bir ameldir. Dolayısıyla yani bu daha sıhhatlidir. Hadiste geçen ibareler bunu göstermektedir. Fakat namaz kılan kişi kendisine verilen selamı sözle alırsa ve aleykümselam, ittifakla namaz bozulur. Sözle almak ki asla caiz değildir. Alan da namazı iptal olur. Tekrar namaz kılması gerekir. Cumhurun görüşü budur. Evet. Yine duadan yani devam ediyoruz. Evet. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş. Şimdi e, el eseru yedullu alel müessiri. Eser müessirdedir. Yani duman, bir yerde duman çıkıyor. O duman neyi gösteriyor? Ateşi. E, Yoktan var edilen bütün mahluk bir eserdir, bir ayettir. Bu ayet neyi gösteriyor? Cenab-ı Hakk'ı gösteriyor. Cenab-ı Hak şiddet-i zuhurundan gizlenmiş. Yani neye bakarsan bak, hiçbir şey yoktur ki Allah'ın bir ayeti olmasın, Allah'ın bir eseri olmasın, Allah'ın delili olmasın, Allah'ın burhanı olmasın, Allah'ın ispatı olmasın. Onun için Üstad da dua ederken bakın ne diyor? Diyor ki, ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve ey azameti kibriyasından ihtifa etmiş olan Kadir-i Zülcelal, ey Kadir-i Mutlak, Kur'an-ı Hakim'in dersiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle anladım. Nasıl ki gökler, yıldızlar senin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet ederler, öyle de cevvi sema bulutlarıyla ve şimşekleri ve ra'dları ve rüzgarlarıyla ve yağmurlarıyla senin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet ederler. Evet, camit, şuursuz bulut, ab hayat olan yağmuru, muhtaç olan zihayatlarının imdadına göndermesi ancak senin rahmetin ve hikmetin iledir. Karışık tesadüf karışamaz. Hem elektriğin en büyüğü bulunan ve vefaidi tenviriyesine işaret ederek ondan istifadeye teşvik eden şimşek ise senin fezadaki, senin bu boşluktaki kudretini güzelce tenvir eder ve yağmurun gelmesini müjdeleyen ve koca fezayı, koca bu yerle gök arasındaki o boşluğu konuşturan ve tesbihatının gürültüsüyle gökleri çınlatan Ra'd dahi lisanı kal ile konuşarak seni takdis edip rububiyetine şehadet eder. Hem hayatların yaşamasına en lüzumlu rızkım ve istifadece en kolayı ve nefesleri vermek, nüfusları rahatlandırmak gibi çok vazifelerle, vazifeler ile tavzif edilen rüzgarlar dahi cevvi adeta bir hikmete binaen levh-i mahve isbat ve yazar ifade eder, sonra bozar tahtası suretine çevirmekle senin faaliyeti kudretine işaret ve senin vücuduna şehadet ettiği gibi senin merhametinle bulutların, bulutlardan sağıp zihayatlara gönderilen rahmet dahi mevzun, muntazam, Kud, evet, katreleri kelimeleriyle senin vus'at rahmetine ve geniş şefkatine bütün bunlar şehadet ederler. Biz de şahidiz ve şahit oluyoruz. Cenab-ı Hak bu şehadetimizi kendi lütfunla kabul eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir da'na elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.